Arkadaşlar, bugün sizlerle Blox Fruits oynuyoruz. Tabi Roblox'ta arkadaşlar. Ama yanımda Can da var arkadaşlar. Merhaba de Can.
Merhaba.
Her zamanki gibi Can işte arkadaşlar. Arkadaşlar videoya başlamadan önce sizden bir isteğim var arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, kanalıma abone olmayı ihmal etmeyin. Hadi bakalım arkadaşlar. Size güveniyorum, inşallah abone olursunuz. Neyse arkadaşlar, biraz daha para toplayayım. Ben gideceğim. Buradan meyve açtı yapacağım. Adamda meyve var, herkes istiyor. Bende ise ışık meyve var oğlum. Arkadaşlar, önceki videoda arkadaşım tüm meyvelerimi yemişti diye en güçsüz meyveyi en sonda yemişti arkadaşlar. Size o videoyu göstereceğim arkadaşlar. İşte burada arkadaşlar, bu videomda bakın arkadaşlar, kilo işte böyleydi arkadaşlar. O videomu da izlemeyi unutmayın. Neyse Can neredesin? Biz arkadaşlar para biriktirmeye geliyoruz. Benim gemi satın almama gerek yok arkadaşlar. Direkt bakın böyle uçabilirim. Neyse arkadaşlar, biz gidelim gideceğimiz yere. Sonra arkadaşlar bakarız. Geldik arkadaşlar, işte burası benim görevimin olduğu yer. Bakın arkadaşlar, şu sol üstte bir tane pusula görüyor gördüğünüz gibi. İşte orada, tam orada görevinizi gösterebiliyor arkadaşlar. Bakın benim görevim burada arkadaşlar. Pardon. Şimdi arkadaşlar ben boss'la savaşacağım. Bakalım boss'u yenebilecek miyim arkadaşlar? Bakalım. Göreceğiz arkadaşlar. Şimdi boss'la savaşıyorum. Bu boss'un bir tane özelliği var. Size söyleyeyim arkadaşlar. Boss'u bir kere öldürünce kafasındaki yeşil kas kırılıyor. O kas kırılınca canısı komple %100'e doluyor. Bak 100 değildir canısı da. Yani sonuna kadar doluyor işte geriden. O yüzden en az iki kere öldürmeniz lazım. Yani iki kere öldürmek derken o doğmuş bir halde zaten öldürmeniz lazım arkadaşlar. İki kere. Ondan sonra arkadaşlar ölmüş oluyor ve görev sayesinde de arkadaşlar bir sürü kazanmış oluyorsunuz XP. Can senin diğeri olsun. Bakın arkadaşlar, kafasındaki kas kırıldı gördüğünüz gibi. Ve bakın arkadaşlar, canısı geri doldu. Arkadaşlar ben bunun canısını azaltayım. Hemen geliyorum.
Geri geldik arkadaşlar.
Ölmüş.
Şimdi öldüreceğiz boss'u. Pat. Ölüyor arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Bana da geldi.
Can da geldi bazı puanlar. Neyse arkadaşlar, ben buraya her zaman 9999 koydum. Ve buraya bas. Arkadaşlar bakın, basa basa 950 yaptım. Neyse. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Can'a yardım edeceğiz şimdi arkadaşlar. Bunlar bana saldıramıyor ki. Öldürdüm yanlış. Özür dilerim. Arkadaşlar Can, arkadaşlar ben kaç seviyesiniz yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Blox Fruits'u bilenler için arkadaşlar kaç seviyesiniz yorumlara yazın. Hepinizin kanalına kalp bırakıp abone olacağım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar Can'a yardım etmek lazım. Yoksa Can kızar. Neyse arkadaşlar. Hadi öldür. Öldür. Arkadaşlar Can her zaman ölüyor, ediyor. Yani her zaman derken böyle her zaman her zaman da değil. Arkadaşlar bu ora diye bir şey var. Elinize aldığınızda her şey siyah oluyor bak. Kocaman tabancam var arkadaşlar. Kocaman. Zaten kendisi siyah, böyle yapsam da. Ay, ateş ettiğimde bak. Normal ateş ettiğimde arkadaşlar böyle. Bakın normal ateş ediyorum. Hiç skill'e basmıyorum. Şimdi skill'e basıyorum. Alpha Douglas'ı böyle bir şey. Arkadaşlar uzaya yolluyor burası. Bu kılıç kimde varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Neyse arkadaşlar. Alttan kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri açın. Daha hızlı bir şekilde haberdar olabilirsiniz. İyi seyirler. Görüşürüz.